Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu atarsam challenge çekiyoruz.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. Bugün sizlerle beraber Irmak'ın dediği gibi ee, bunu atarsam çekeceğiz. Haydi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. E, dokuz kalem bende var, dokuz kalem Irmak'ta var. Öyle bir. Irmak ilk sen at, küçükten büyüğe. Yani tek ben varım zaten. Hadi sen at ilk.
Ee,
Çok heyecanlıyım.
bunu atarsam Derin'in sırası bana gelecek. <laughs>
Ee, bunu atarsam Irmak Galatasaray marşı söyleyip alkış yapacak. Yaşasın Galatasaray diyecek.
Girmeyecek ki.
Çok değişik attım.
Sen Beşiktaş'ınkini söyleyeceksin. <laughs> Sen kamera oynadım.
Kamera. Hmm. Bunu atarsam Irmak sırası bana geçecek. Başka bir şey bulamıyorum. Ama hile yapıyor. Hiçbir tanemiz iki yapışı.
Bunu atarsam Derin Beşiktaş'ın e, şarkısı söyleyip yaşa Beşiktaş diye bağıracak.
Az kaldı geliyordu ha. Bunu atarsam Irmak'ın telefonuna bir günlüğüne bende kalacak, bir günlüğüne ben alacağım ve şifresini de söyleyeceksin. Söylemek zorunda.
Sen bana yapacaksın.
Ama aynı şeyde demek var mı? Var. Ee, neyse. Ee, bunu atarsam Irmak bana kart vereceksin. İstediğin bir kart.
Kaç tane?
on tane Ronaldo vereceksin. Ay on tane Messi. Tabii varsa sende.
Ne?
Tamam, istediğin kartları alacağım. Ah be!
Sen bana e, o Ronaldo'nun yeni aldığın o üç yüz tane üç yüz tane kart var ya hani açtığın kutu. Onlardan üç tane bana Ronaldo vereceksin.
Üç tane var mı onu da bilmiyorum. Oh korktum ha. Neyse. Kalemim buraya düştü. Bunu atarsam ee,
Koysana ya. Niye oraya koydun? Hmm.
Irmak sen bir gün boyunca hiç kitap okumayacaksın. Hep ders çalışacaksın.
Kitap okumayacaksın ben.
Ay, e, hiç e, telefon almayacaksın. Hep kitap okuyacaksın. Tamam mı? <laughs>
Hmm. Girerse. Sen bütün gün boyunca telefonu hiç almayacaksın eline. Yüzünü bile görmeyeceksin. Kameraya gel.
Irmak bu ne ya, sen kamerayı mı hedef alıyorsun <laughs> kendine? Bunu atarsam ee, bunu atarsam herkes dislike atıyor.
Kamerayı bozuyorsun.
Demek ki herkes like atacak.
Bunu atarsan herkes like atacak.
Irmak bozdun oyunumuzu. Şimdi kimse like atmayacak mı?
Atacak.
Arkadaşlar siz Irmak'ı dinlemeyin, like atın. Bunu atarsam Irmak bütün bütün ama bütün kartlarını bana vereceksin.
Tamam.
<laughs> dört yüz tane kartın hepsini.
dört yüz değil ki.
Kaç?
altı yüz.
Dizi.
Herhalde. altı yüz.
Ayağa kalkabiliyor muyuz?
Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok.
Ha bu ne ya, kamerayı?
Sen bana vereceksin.
Yok.
Kamera. Evet tamam.
Bu benim kalem. Bunu atar.
Aa! <laughs>
Bunu atarsam Irmak e, sen Galatasaray forması giyip ben bundan sonra Galatasaray'ım diyeceksin ve paylaşacaksın bu videoyu, biz paylaşacağız. O, onun videosunu çekip. Ya.
Sen de Beşiktaş'ınkini yapacaksın.
<gasps> Ama arkadaşlar bu hep benim kopyalıyor.
Kalem onda, oradakini versene.
Hayır, en baştan başlıyor sonra. Ne yapabilirim? Bunu atarsam Irmak sen bundan sonra Fener forması giymeyeceksin. Çok güzel bir şey. Senin Fener forman benim olacak orijinali. Ah be. Neyse arkadaşlar biz kalemleri toplayıp gelelim, ikinci tura geçelim.
İkinci tur. Evet arkadaşlar, ikinci tura geçtik. Bu geçen tur ben yaptığım için, başladığım için Derin şimdi başlayacak. <laughs>
Çok güzel planlarım var.
Benim de var.
Evet arkadaşlar. Bunu atarsam Irmak'a bıyık çizeceğim. Olur mu?
<laughs> Kahverengi.
Şöyle hafiften.
Hayır hayır, oturarak. Evet.
Ya yanından geçti ya. Ama arkadaşlar burada hiçbir şey atamayacak galiba.
Bunu atarsam Derin bana orijinal Fenerbahçe formasını atacak.
Atamayacak galiba.
Hatta bunu kısa alınca kısa videosunu çekeceğiz.
Alex. Alex gitti. Bunu atarsam ee, Irmak bir günlüğüne benim istediğim bütün şeyleri yapacak. Köle, köle gibi bir şeyim olacak. Çırak. Ama istediğimi yapacak yani.
Çırak.
Evet, köle möle tabiri hoş değil.
Ay yaklaşma.
Çırak.
Ha, çırak. Ama istediğimi yapacak.
Yaklaşmayacaksın. Sen benimkini yapacaksın.
Ama biz çok uzaktayız bence arkadaşlar.
Ee, bunu atarsam Derin bana orijinal e, Fenerbahçe topunu alacak. Kamera yine oynuyor.
Korktum bir an. Ee, bunu atarsam Irmak bana forma alacaksın Fenerbahçe ama orijinal. Ama ee, neydi eski yılların formasından.
Tamam.
Onlar bulunmuyor.
Tamam, ben bulurum yine.
Bu ne ya?
Yamultun tabii ki. Bunu atarsam Derin'in e, alnına komik, çok komik şeyler çizeceğim.
Bunu atarsam e, ben topladığı harçlıklarla kendime bir güzel bir şeyler alacağım.
Yine kamera değil.
E, Fenerium'dan.
Bu ne ama arkadaşlar biz bir şey atamayacağız böyle giderse.
Ee.
Evet, hemen müdahale yapıyoruz. Birazcık ön tarafa çekiyoruz çünkü
<laughs> Ama akı şimdi bana sıra gelince mi yaptınız ya?
yeteneksiz arkadaşlarımız atamadığı için.
Bunu almaz.
Evet. Hadi başlayın.
Derin bana orijinal Fenerbahçe formasını alacak.
Ben <laughs> Alex.
Bundan nasıl giremedi ya?
Bunu atarsam hemen karşılıklarıyla bana orijinal forma alacak.
Yedi sayıyoruz. Yedi sayacağız.
Orijinal forma alacaksın.
Sen bana orijinal Fener forması, Fenerbahçe topunu alacaksın.
Uy.
Wow.
Elberingi.
<laughs>
Elberingi.
Bye bye.
Elberingi.
Ne var geçin mi? Geç. Fenerbahçe, Irmak, Irmak Fenerbahçe topu alacaksın sen.
Bir başka bir top alamaz mıyım?
Hayır, Fenerbahçe.
Ay Fenerbahçe dedik.
Hadi devam.
Bunu atarsam ama hemen şey önde.
Tamam çek. Bir şey mi diyorum sanki? Bacağım sıkışıyor.
Bunu atarsam ee,
Derin, neyse devam.
Hadi.
bunu atarsam bana istediğim şeyleri alacaksın kendi harçlığını ama.
Ne yaparsın ne yaparsın? Tamam.
Ne üç, üç tane ürün isteyeceğim, hepsini almak zorundasın.
Tamam. Ve atamıyor. <laughs> Atamayacak ki yüzde yüz.
<laughs>
Bekle, sevme güveniyorum atarım. Bak dedim. Onu atarsan derim bana <laughs> dondurma alacağım.
Hayır. Bunu atarsam Irmak şimdi gidip e, eğer bunu atarsam şimdi tekrar sana bıyık çizeceğim. Bu arada arkadaşlar son iki kalemim kaldı. Irmak niye üç kaldı?
Çünkü sen kaç saat?
Senin de üç kalemin var. Elinde ya bir tane daha.
He.
<laughs>
<laughs> Matematik hesabı.
Hadi.
Aa, aklıma fikir geldi. Bunu atarsan derim bir günde yüz tane matematik problemi çözecek.
Oha.
Oo.
Bana ne?
Uf, keşke girseydi. Biraz matematiğin gelişirdi.
Gel gel. Evet.
Ya çözemezseydi.
Hadi.
Ee, bunu atarsam Irmak bütün paranı bana vereceksin, ben istediğimi alacağım ki. Şimdi.
Tamam, nereden yapalım?
Ya her yere gezeceğim, beğendiğim bütün şeyleri alacağım yani. Yok bunu alma, yok bunu alma diyemezsin. Ha? Yaklaşmayacağım ama böyle yapar. Ben böyle atıyordum.
Evet, doğru söylüyor.
Ama yok böyle de yapacağım. Elimi koymak isterim.
Ben de o zaman böyle atarım.
Ya.
Bunu atarsam derinin kafasına, derinin yani suratına her yerini bir şeylerle çizeceğim işte. Kalemlerle şey yapacağım, karalayacağım suratını.
Ya.
<laughs> Oo, giriyordu az daha. <laughs> Bilmem.
Üçüncü tur alabilir mi? Hadi.
Irmak'a sormak lazım.
Üçüncü tur olsun. Üçüncü tur olsun. Evet, belki daha çok bir şey alırsın. Evet dedi. Bana ne? Bunu atarsam ee, senin topun benim oluyor. Hangi top? Turuncu top, tamam. İyi.
Yaklaşıyor ama.
Hmm. Üçüncü tur.
Bunu atarsam bununla sana senin kulağını <laughs> küpe çizeceğim.
Ya.
<laughs> Tamam.
Hayır.
Ah be.
Aa, dolabın altına giriyor.
Şimdi biz bunlar arkadaşlar üçüncü tura geçelim.
Evet, evet arkadaşlar, üçüncü tura başlıyoruz. Irmak atacak.
Ben başlıyorum.
Irmak atacak.
Kaç tane aldın sen?
beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört tane almışım. <laughs> Tamam. Bunu atarsam derine bıyık çizeceğim.
Hadi.
Kaleme ama kapağa girdi ama.
Kapa. Hayır sayılmıyor.
Hayır sayılmaz. Kalemin tamamının girmesi gerekiyor.
Hayır, kalemi geri alamaz. Bırak.
Tam zaten atamaz. Bırak onu. altmış sayılıyor.
Ay şuraya koyacağım.
Tamam.
Bunu atarsam. Bir dakika, tek kalemi. Bunu atarsam ee, senin hakkın bana geçecek. Ya hak.
Senin hakkın geçecek. Aklımda mükemmel bir şey var. Onu son atışımda yapacağım.
Ben de. Bunu atarsam bana forma alacaksın.
Tamam.
Forma.
Alırım.
Fenerbahçe değil.
Tamam.
Bellingham.
Tamam. Tamam. Sen bana Ronaldo forması alacaksın. Oraya girdi.
Son iki tane, ay, son üç tane kalemim kaldı. Senin iki tane.
Ben attım zaten daha o yüzden.
Bunu atarsam. Ya benim kalemim var. Bunu atarsam bana evet, orijinal top alacaksın. Ya ama arkadaşlar benim hiçbir şeyim olmuyor. Bu ne?
Bunu atarsam herkes e, herkes gönderi bana e, bana bana şimdi su getirecek. <laughs> Git su getir.
Yok.
<laughs> Derin git su getir.
Niye her şey bana oluyor?
<laughs>
Verin.
Hadi kalk. Kalk yürüdüğünü görelim. Kalk.
İstifa ediyorum.
<laughs> Bu oyunun kralı benim. Gelir.
Hadi gel getirmesini bekleyelim. <laughs> Keşke başka bir şey isteseydim.
Hmm. Evet. Keşke bir tane orijinal forma isteseydim.
Orijinal forma yapmadın ki sen. Top.
Attım ya yeşil kalem. Aa top işte.
Top forma değil.
Forma isteseydim.
Yani şu an sana bir top alacak. Bir de su getirecek.
Yeter Hallediyorum.
Suyu şu an <laughs> getiriyor.
Getir bakalım.
Oo, Irmak da çok susamıştı zaten.
Gerçekten çok susamıştım.
Ne? Suda.
Oh.
<laughs> Ya suda bir değişiklik yok mu?
Yarasın. Ne yaptın suya?
Tuz kattı. <laughs>
Hiçbir şey, hiçbir şey yok.
Armut ya. Bu haksız... Tuz mu kattın?
Ha.
O zaman haksızlık, sen bir tane daha getireceksin.
Yok.
Evet. Evet.
Ama, ama hiçbir şey yok dedi. İçti.
Hmm.
Hiçbir şey yok dedi o da.
Kabul ediyor musun Irmak?
Evet kalsın.
İyi tamam hadi.
Ama benim kalemim.
Kabul etmeseydin bir tane daha getirecektin.
Benim kalemimi ben yere atmıştım.
Cana bak ya.
Şimdi.
Bekle bir dakika, bir şey hesaplıyorum ben.
Oh.
Dur çekelim şuradan.
Bari onlar.
Moralimi çünkü atamam belki.
Bunu
Ah ay, ayağım sıkıştı. Ha.
Hadi.
bunu bunu atarsam
Elim sıkıldı artık benim atmalarımdan.
bunu atarsam e, sen tuz ve karış, şeker karışık ve su içeceksin.
Su içeceğim. Su içeceğim.
Bunu atarsam derim mi aslında?
Ama arkadaşlar haksızlık ben niye?
E, neyse bunu bunu atarsam e, bunu atarsam Galatasaray bu sezon şampiyon olacak. <laughs>
Yine şampiyon olacak. Yeah.
Ama ben diyecektim. Neyse hadi at. At. Benim at.
Devam et, son hakkını hadi kullan. Attın attın, atamadın bitti. Daha bir dördüncü tur yok.
Niye?
O kadar hadi. Seni bekliyoruz.
Bunu atarsam ya ama bunu atarsam bütün harçlığını
Heyecanla. Haksızlık yapıp öne gelme. Son hakkın diye.
ya, bunu atarsan bana forma alacaksın. Başka bir şey bulamıyorum. Ama o yaptı.
Evet ama bir hak daha veriyoruz çünkü son anda kaçırdı, sen de çok öne gelmiyorsun.
Sana göre yapıyordu ama.
Sana göre.
Hayır. Tamam, yine atamadı zaten. Evet.
Bu da yani.
Son konuşmalarınızı alalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye bye.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.